Herkese merhaba arkadaşlar. Lonca seferinde dördüncü aşamadayız. Biraz sonra dördüncü aşama başlayacak. Artık dakikalar kaldı. Ve biz ilerlemeye devam ediyoruz. En sonki üçüncü aşamada her tarafı aldık. Ama tabi bu basit bir olay değil. Hani diğer loncalar tam olarak bastırmasalar bile durmuyorlar. Ee, loncadaki küçük kaleler bile olsa e, adamlar durmuyor. Kendi bölgesinden e, bu bağlantı noktalarını vurabiliyor. Ve bizim oraya ışınlanıp adamı yakma ihtimalimiz yok. Ee, sürekli haritanın rengi değişip duruyor. Bunun için loncamdaki insanlara sürekli e, düşmanları bastırın diye e, komut veriyorum. Çünkü birinin ilerlediğini gören bu sefer kendisi de ilerleme düşüncesine kapılıyor. Bundan dolayı sürekli insanları e, bir taraflara yönlendirmek zorunda kalıyorum. Şu an gördüğünüz gibi mesela bir tanesi vurmuş. Kendi eşiklerinden dışarı çıkmaya çalışıyor. Tabii en güzeli kendi eşiklerinde tutmak onları. E, çünkü eşiklerinde tuttuğumuz zaman şu an dördüncü aşamada e, iki tane yer vurmaları lazım ki oradan çıkabilsinler. Evet. Yoksa iki tane yere vurup devam etseler bu sefer alanları büyüyor. Alanları büyüyünce de arkadaşlar sıkıntı çıkıyor. E, çünkü bu sefer dört tane alanı aynı anda vurabiliyor. Bir bakıyorum beş tane alanı aynı anda vurabiliyor. Şu an her yer bizde. Ufak tefek denemeler var. Ve devam ediyoruz. Şu an Önder Anıtı'na doğru ilerleyeceğiz. Bu dördüncü aşama. Unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunu aldığımız zaman bitmeyecek. Süre devam ediyor. Açılmak üzere saniyeler kaldı arkadaşlar. iki bir açıldı. Evet. Şu an eşiğe vuruyoruz. Aldık.
Şimdi bir de tek olunca bu kadar eşikten girmek zor. Tüm loncaları ilerletmiş olsaydık tüm loncalar bir eşikte bastıracaklardı. Ama şu an e, her yerden bizim bir an önce Önder anıtına ulaşmamız gerekiyor. Evet, uzaktan biri vurdu, alamadı. Arkadaşlar neredeyse heresinde ikişer M asker var bu bağlantı noktalarının. Tabii bu aşama başlarken böyle atıyorum, biz vurduktan sonra askerlerimizi çektiğinde, çektiğimizde içeride asker yok. Sıfır asker. Sonrasında insanlar bir asker vuruyor. İlk girdiğinizde buraları almak zor. Yani bazı oyuncularımız solo vuruyor ama e, geri dönüyorlar. Yani alamıyorlar. E, buraları almak için iki M'e yakın askere solo vurmamız, vurmanız lazım. Şu an ilerlemek için süreyi bekliyoruz. Diğer eşikleri de işgal etmeye başladık. Diğer loncalar şu an atakta değiller. Buradan A B loncası, aşağıda A B loncası biraz haritanın dışına çıktı arkadaşlar. Onlar da çok değişik bir lonca. Ne yaptıkları belli değil. Şimdi bu noktaları aldıktan sonra da içeride asker tutmanın aslında bir mantığı yok. Düşman karşıdan gelmiyorsa. Çünkü bir sonrakine vurmaya devam edeceğiz. Lideri aldık geri arkadaşlar. A B loncası arkadaşlar dediğim gibi çok değişik. Durmuyorlar. Ee, sanki bırakmış gibiler. Birkaçından mesaj aldım. Ee, bir askerlerimiz revire düşmesin diye bırakıyoruz gibisinden mesajlar aldım. Şu an Nora yardıma geldi. Ee, vurup alıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi lidersiz vuruşlar yapıyor. Dediğim gibi A B loncası, askerimiz boşuna ölüyor. E, zaten kill yapılmıyor. E, pardon, askerimiz boşuna revire düşüyor. Kill yapılmıyor gibisine bahaneler uydurdu. E, çünkü bizim e, ikinci aşamada e, yani biz onlara fırsat vermedik.
E, orada bir savaş geçti aramızda. Bayağı bir uğraştılar. E, biz de pes etmeyince onlar geri adım attılar. E, sonrasında da sürekli baskı altında tuttuk onları. E, en son dediğim gibi e, fazla yanaşmadılar. Kendileri çekilir gibi bir şey oldu. Ama savaşın sonuna hiçbir zaman e, diğer loncalara güvenemezsiniz arkadaşlar. Ne yapacakları belli olmaz. Şimdi burada mesela puan veren yerleri alıyoruz biz. Ama bu puan verilen yerler normalde bize puan olarak geçmiyor. Normal arena savaşında siz oraya asker attığınız zaman puanınız sürekli yükseliyor. Ama burada yer aldığınızda yeri tutuyorsunuz diye oralar size sürekli puan yazdırmıyor. Bu tutulan yerler e, buranın e, bu savaşın sonunda size o puanı yazdıracak. Kaçıncı sıralamanızı belirleyecek o puana göre. Yani şu anda alınıyor ama bir puanı yok. Yani istersen son dakikada saldırabilirler. Ee, karşıdakiler sizden güçlüyse son dakika saldırıp, son saatler saldırıp atıyorum bir anda her şeyi elinizden de alabilirler. Yani kritik bir e, yer. Neye göre böyle bir e, oyun planlamışlar? Şu an bir bilgimiz yok. Giz Kulesi'ne yaklaşıyoruz. E, bu Giz Kulesi de arkadaşlar önemli bir nokta aslında. E, şu an başka loncaların çıkışına izin verseydik burası e, herhalde Önder Anıtı'na savaş başlatıyormuş. Eğer burasını başka lonca bu bunun etrafını sarıp alırsa burası otomatikmen geri sayım yapıyor. Buradan Önder Anıtı'na saldırı başlatıyor. Yani burası güzel bir yere benziyor. Dediğim gibi Giz Kulesi'nden Önder Anıtı'na buradan sürekli beş dakikada bir asker e, gönderiliyor. Saldırı yapılabiliyor. Eğer farklı loncaya aitse. Yani Önder Anıtı bizde olup orası farklı loncadaysa orası sürekli saldırı gönderiyor.
Aşağıdan da diğer noktalardan da ilerleme devam ediyor. Giz Kulesi'ne şimdi biz ulaşıyoruz ama orayı alma diye bir şey yok. Giz Kulesi'nin sadece etrafını, etrafındaki yerlere alınabiliyor. Oraya asker bile gönderilmiyor. Asker bile gönderme yok. Sadece etrafını alarak o Giz Kulesi'ni e, alıyorsunuz. Burada bir güzel nokta daha var. Onu da size söyleyeyim. Ee, burada seviye altı kaynaklar var arkadaşlar. Seviye altı kaynaklar güzel kaynak veriyor. Ee, yani fırsat, milletin fırsatı olsa toplanabilir. Ama sürekli sağdan soldan sıkıştırılıyoruz. Her yeri kapattık diye. Ee, sürekli karşıdaki loncalar eşiklere atlamaya çalışıyorlar. Baskı yapıyorlar. Bir tarafta savaş olduğunu görünce diğerleri de hemen atağa geçmeye çalışıyor. Ee, bu şekilde şeyler dönüyor arkadaşlar. Şu an Nora'yla askerleri çekiyoruz. Bir sonraki noktaları vuruyoruz. Dediğim gibi bağlantı noktaları boş değil. Buralara vurduğunuzda içeride iki M askere yakın asker var. Her yere alacak gibi duruyoruz şu an. Çünkü diğerlerinden bir atak gelmedi. Bunun bir de arkadaşlar beşinci aşaması var. Unutmayın. beşinci aşama da biraz sıkıntılı bir aşama. Çünkü düşman eşiğini geçebiliyorsunuz. E, tabii güçsüz loncalar için uyarı. Kalkanlarınıza dikkat edin. Eğer ki düşman sizin e, dediğim gibi eşiğinizi geçerse sıkıntı. Yani orada kalenizi sıfırlamayabilir ama içerideki askerleri revire gönderirse büyük sorun olur. Ona dikkat edin. Şu an A B loncası kıpırdanıyor.
Hemen oraya birini gönderdim. Gitsin baştan sıkıştırsın çünkü haritayı büyüttükçe diğerlerinin gelme isteği artar. Yani buradaki taktiğimize iyi bakın, iyi karar verin. Durumun ne olacağı hiç belli olmaz. Çünkü e, buraya alala gelirseler sorun. E, bu sefer aşağı gidip onlarla uğraşmak zorunda kalırız. Şu an hala Önder Anıtı'na gelemedik. İlerliyoruz ama bu bağlantı noktalarının süreleri e, sıkıntı. beş dakikada beş dakikada yenileniyor. Her bir tanesi beş dakika sürüyor arkadaşlar. Bu biraz sıkıntılı. Giderken sorun çünkü çok zaman kaybı. Ha burada diyeceksiniz ki güzel yanı var mı? Var tabii ki. Şimdi biz mesela düşmanlara, biz ta orta yere gittik. Düşmanları çok uzakta bıraktık. Yani böyle ala ala gelebilmeleri için bayağı bir süre lazım. Şimdi ben e, kendi loncamdaki insanları uyarıyorum. Herhangi bir şeyde direktmen bana haber verin diye. Çünkü en başta e, o loncaları önlememiz lazım. Eğer ilerlerlerse sıkıntı olur. Başta gidip onların tepelerine çökmemiz lazım. Burada mesela A B çıkışıyor. Hemen oraya adamları, adamları gönderdim. E, çünkü gereği yok. Gereği yok. Bir iki kişi burada çıkış yapsa bile yine de diyecek ki hadi gelin. Kendi loncasına hadi gelin diyecek. E, canı sıkılan da bu sefer hadi savaşa e, gelmeye çalışacak. altı seviye e, kaynağı görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel miktarda kaynak veriyor. Gerçekten çok uzun sürüyor arkadaşlar. Bunun için tabi düşman için de aynı sorun var. Şu an Önder Anıtı'na geldik. Artık bizim ışınlanmamız zamanı. Önder Anıtı'na yaklaştık. Bağlantı kulelerini almaya devam ediyoruz.
Evet, hala beşinci aşamaya on yedi saat var. on yedi saat var arkadaşlar. Evet, aşağıdaki arkadaşlar buraya yaklaşmışlar. Şu anda işgale hazırız. Evet, gözlem atamadan bizimki aldı. Dediğim gibi, dediğim gibi burası tek asker falan değil arkadaşlar. İçeride illaki asker vardı. Bizim arkadaş solo vurdu. Zaman kaybetmemek için yani solo vurmayı herkes göze aldı. Şu an aldık. Bir sorun görünmüyor. Her yeri aldık. Aşağıda itiş kalkış devam ediyor. Şimdi lonca seferi güzel bir şeye benziyor. Ama çok sıkıntılı. Çok zaman harcayıcı bir şey. Ee, kim dört gün boyunca oyunda duracak ya da bir kere durdum bir daha nasıl duracağım? Çok sıkıntılı. Ben e, şimdi dört gün boyunca sürekli bakıyorum. Sürekli insanlar beni oyuna çağırıyor. Ee, böyle böyle diye. Ama sıkıntılı bir süreç. Ee, bazı insanlar da var. Direkt solo vuruyorlar arkadaşlar. Hani bağlantı noktalarına değil de kalelere ya da düşmanın aldığı yerlere solo vurup askerlerini revire düşürüyorlar. Bu sefer de işin içinden çıkamıyorlar. Çok fazla tabii kaynak ve hız yardım için mesaj alıyorum. Baştan yapmayın arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, sonuçta biz de savaşıyoruz. Ee, dediğim gibi kaç tane kaleyle e, mücadele ediyorum. Ben burada atıyorum bir kaleyle gidip bir yere e, bir tarafın gelmesini engellerken bakıyorum ki e, yetmiyorsa diğeriyle gidiyorum. Sonra yetmiyorsa bir sonrakiyle, yani orayı baskı altında tutmaya çalışıyorum. Bayağı bir emek verdim. E, tek tek aşama aşama bunların videosunu da zaten yaptık. E, yani yapıyorlar arkadaşlar. E, bunun için e, videoları iyi izleyin.
Neler olduğuna bakın. E, çünkü çok çok değişik şeyler var. Bunlara dikkat edin. Şu an aşağıdan e, sol sağ taraftan Z T V loncası bir iki adım atıyor. Hemen bir tane kaleyle oraya el attık. Hani bir askerle de vurulsa olur arkadaşlar. Çünkü süre, o süre onlara yarayacağına bize yarasın. Süre bize yarasın yani. Çünkü adamların gelmelerini engelliyor bir nebze. Zaten ortaya alıp yerleştikten sonra da hepimizin eli boşta olacak. Ortada bir savaş olmadığı için, hani bir savaş olmayacağı için hepimizin eli boşta olacak. Böylece sağa sola yetişebileceğiz. Gördüğünüz gibi bu lonca karargahlarının olduğu yerde arkadaşlar beşinci aşamada açılacak. Unutmayın. beşinci aşamadan sonra zaten her şey kopuyor. Çünkü tüm loncaların tüm loncaların yerleri e, açılacak ve hepsi için sıkıntılı. Biz zaten herkesi baskı altına almışız. E, bu loncaların e, alanlara açıldığını düşünün. Lonca karargahlarının açıldığını e, varın bir de siz düşünün. E, nasıl bir şeye uğrarlar. Yani zaten oynamayan loncalar için ya burada kalmanın bir mantığı yok. Ya puanını yap, krallığına dön. Evet. Bizim arkadaş dört M askerle al dedi de orayı. Hani kaptan olduğumuz için. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Burada yerleri alırken ordu büyüklüğü diye bir şey yok. Burada kapasite iki M üç yüz yetmiş beş K. Bunun üstüne çıkamıyorsunuz. Bunun bilgisi olsun. Her yer aynı. Yoksa dört M kapasiteyle oynamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Bu Giz Kulesi de bildiğiniz gibi eğer Giz Kulesi'ni başkası tutuyorsa, Önder Anıtı'nı başkası tutuyorsa Giz Kulesi oraya saldırı yapıyor arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle o lonca da saldırmıyor. Oyunun kendi artık askeri askeri falan var herhalde oranın. beş dakika geri sayım yapıyor. Geri sayım bitince oraya içtima gönderiyor.
diye tahmin ediyorum. Şu an mesela geri sayım yapıyor ama he-, o giz kuleleri bizde, önder anıtı da bizde. Bunun için oraya saldırı yok arkadaşlar. Ee, sürekli bu etkinlik bitene kadar o geri sayım yapıp yapıp devam edecek. Ta ki etkinlik bitene kadar. Evet, altı buçuk M, e, kaynak seviye altıdan düşünün. altı buçuk M kaynak. Yani buralara verdilerse yakında bu güncellemede bence şeye de gelir, yani normal kaynak toplama yerlerine de gelir. Olabilir yani, niye olmasın? İnsanlara kaynak ve hız açısından burada sıkıntı çıkarıyorlar. Burada belki o kaynakları toplamak sıkıntıdır. Çünkü süresi, süresi kısıtlı ve e, çok fazla seviye altı kaynak yok. Bunun için sıkıntılı. Ama herkesin krallığına seviye altı kaynak gönderilebilir. Yani ileride güncellemede bu olmayacak diye bir şey yok. Bence ileride gelecek arkadaşlar. Zaten her şeyin seviyesi artıyor. Karanlık yuvada nereden nereye geldi zaten. Evet, burada da puanları görüyorsunuz. O puanlar, o puanlar dediğim gibi savaş sonunda işe yarıyor. Evet, önder kayalarını biriktirip önder dükkanından eşyalar takas edeceğiz. Zaten orada bir madalya var. Bir de eser parçası var. Güzel olan. Yani ödüller fazla bir işe yaramıyor. Burayı en son açacağız. Bunları en son açacağız arkadaşlar. Buraların süreleri var. Unutmayın. Ee, siz de ona göre açın açmayın. Size kalmış. Şu an etkinliği tamamlamayı bekliyorum.
Böyle arkadaşlar, videomuz e, bu kadardı. E, çünkü zaten üst yerini işgal ettik ve süre şu an kendi kendine ilerliyor. E, yani beşinci aşama, aşamaya kadar mecbur bekleyeceğiz. beşinci aşamada e, göreceğiz arkadaşlar neler olacağını, e, hep birlikte e, denk gelecek, bakacağız. E, bugünlük bu kadardı. E, arada bir sıkıntı çıkıyor. Evet. E, loncalar eşiklerini geçip ilerlemeye çalışıyorlar. Biz de onları geri püskürtüyoruz. E, bu şekilde onları eşiklerinde tutuyoruz. E, tabii bazıları sinirleniyor. Çünkü puan yapabilmek için daha çok yere ihtiyaçları var. E, kişi sayısı falan yetmiyor. Ama neredeyse beşinci aşamaya geldik. Neredeyse onların yerlerine gireceğiz. Bunun için de e, sıkıntı. Artık kendi krallıklarına dönmeleri lazım. Böyle arkadaşlar, dördüncü aşamayı bitirdik. E, beşinci aşamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.